Vahşi doğanın el değmemiş köşelerinde sessiz bir savaş daima sürüyor. Burada güçlü olan hayatta kalır, zayıf olan yok olur. Yiyecek azaldığında, toprak değerli olduğunda, kardeşler bile düşmana dönüşür. Dişler çarpışır, pençeler yırtar. Savaş başlar. Bu bir oyun değil, bu yaşamla ölüm arasında bir mücadele. Üstünlük kurmanın bedeli yaralardır ve her yara bir deneyim izidir. En vahşi olan bile koruyucu olabilir. Bir anne, eşi benzeri olmayan bir öfkeyle savunur. Gece çökerken yaralılar geri çekilir. Ama vahşi doğada dinlenmek bile güvende değildir. Bu, vahşi doğanın kanunu, acımasız, saf ve gerçektir. Hoş geldiniz ayının dünyasına. Uzaklarda, insanların ulaşamadığı sert ve acımasız topraklarda, vahşi yaşamın ritmi hiç durmaz. Bu topraklarda bir kural vardır. Ya av olursun ya da avcı. Ayılar, bu ormanların sessiz krallarıdır. Yalnızdırlar, sabırlıdırlar ama her zaman tetiktedirler. Bir ayının sabahı, hayatta kalmak için verilen savaşı planlayarak başlar. Ancak bu topraklarda yalnız yaşamak, yalnız kalmak anlamına gelmez. Bir başka erkek ayı aynı bölgeye yaklaşır. Koku, iz, gerilim artar. Artık karşı karşıyalar. Göz göze, diş dişe. Bu bir gösteri değil. Bu, egemenliğin kanlı bir sınavı. Toprak sarsılır, ağaçlar yankılanır. Pençeler deriyi yırtar. Bir anlık tereddüt bile ölüm demektir. In the untouched corners of the wilderness, a silent war is always raging. Here, sitting is survival, and weakness is fatal. When food is scarce and territory is precious, even brothers can become rivals. Fangs clash. Claws tear. The battle begins. This is no game, this is life or death. Injuries are the price of dominance and scars the mark of experience. Even the most brutal can be protective. A mother defends with fury unmatched. As night falls, the wounded retreat. But in the wild, rest is never safe. This is the law of the wild, cruel, raw, and real. Welcome to the world of the bear.